Mind over matter.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bloody Shadow Gaming kanalından ben Efe. Yanımda Kadirhan var aslında. Tam tersi olabilir. Kadirhan çekiyor videoyu. Neyse.
Aynen.
De bugün surf yapacağız. Şimdi normalde surf zaten şey atılmıyor. Yani öyle tek atılmıyor. Böyle yaptıktan sonra falan atarız. Ama biz size noob hallerimizi göstermek istiyoruz.
İnş.
Biz noobluğumuzla gurur duyuyoruz. Biz akıllıyız. Bizim gibi olun.
<laughs> Biz akıllıyız, bizim gibi olun. Rekt.
La
Hayır abi, ay fucked up ama neyse çaktım. Bunu geçemem, evet.
yaktım rüyalar.
Abi şey oldu, dondu oyun. Abi şuna sinir oluyorum. <laughs>
Kadirhan hadi seni bekliyorum. Öldürme beni.
Allah! Uçuyorum ben. Abi. Heh, heh, oldu. Tamam.
Kadirhan seni bekliyorum hadi.
Öldüm. Geçtim şeyi ben. Abi ben üzerinden atladım.
Görmüyorum abi ama eldivenler çok havalı.
Hangi eldiven?
Kaç tane eldiven var?
İki. Ellere göre. Sen gittin mi?
Oo.
Evet. Arkandayım ben.
Başka nereye giren eldiven var Kadirhan?
<laughs> Hayır.
<laughs> Tövbe.
<laughs>
Tamam.
Hayır.
Abi görüyor musun sen o beceriksizliğimi?
Dayı, abi ben geçtim orayı. Aa. Ama olmaz böyle. Abi. O.
Abi. What you do ya?
What you do? Aa, gitmiş ceset. Aha.
Aa, nasıl?
Aa. Allahu Ekber. Bir daha dirildim.
Ben diğerine düşecektim, seni yakalamak için başkasına düştüm ben.
Hala arkada şarkı açık mı bu arada sen?
Hayır. Açayım mı?
Hayır. <laughs> Abi. Efe.
Ne?
Efe.
Ne?
Efe. Abi. Tamamladım.
Bitti mi?
Ben tamamladım. Seni izleyeceğim.
Tamam o zaman abi ben biraz kasayım sonra belki videodan atarız ya. <laughs>
Eğer şey olmazsa, eğer sen yapamazsan o kısmı videoda, eğer yaparsan o kısmı e, videoya koyarız yani. <laughs> Editleriz. Bir şey yaparız.
Abi ne oldu?
Ne oldu? Geriye doğru gitti.
Evet ama içime girdim daha demin.
<laughs>
Baba.
Ben Efe'yi izleyeceğim.
Ee, düştüm Kadirhan, düştüm.
Aa, ben de düşüyorum.
Oğlum ben bir tek sağdan yapabiliyorum bu işi.
Bir sarı olan da ilçeye kayıtlı olmuş bir şeyiz. Ee, bir şey çocuğuyuz. Ne yani?
G T A beş yeni şey getirmiş galiba, güncelleme.
Nasıl?
Bayağı mesaj geldi. Abi! O kadar yüzdüm yüzdüm dibine geldim. Abi.
<laughs> Abi o neydi? <laughs> Yanlış.
Ya Kadirhan ya öyle olsun.
Abi yanlışlıkla oldu.
Yalan söyleme.
Ay, yolda giderken ben hep bıçak savuruyorum. Ama bu sefer önümde sen vardın.
Abi görüp savurmayabilirdim biliyor musun?
<laughs>
Abi nasıl öldün ya?
Ne oldu? Nasıl öldü?
Çok kötü öldüm. Güzel ölmüş olma ihtimalim olmazdı zaten.
<laughs> Böyle şeye gökkuşağı çıkıyor.
Ay hayatımda. Lan!
This is life.
Yapıyordum. Lan çarpıldım oğlum.
Ne oldu?
Seni öldüreyim derken düştüm.
<laughs> Ya
Son kez deniyorum Kadirhan, olmazsa bitirek videoyu. Ama bak sana ben bir subliminal mesaj verdim. Buradaki herkese bak. Orada ben bir trek dedim aslında.
nerede?
Bitirek videoyu dedim ya, bir trek dedim aslında.
Ker, kerrut mu? Carrot.
Trek trek.
Carrot.
Trick, trek.
Carrot.
Trek Japonca bir şey aslında, biliyor musunuz?
Yine bitirdim. Hem de bir canla.
<laughs>
Abi.
Oğlum bitirelim videoyu, gel.
Abi burada fly diye bir şey yok değil mi?
Gel oğlum bitir.
Senin yerine bitirdim. Dur. O zaman düello yapalım. Senin canın full mü? Efe canın full mü? Al işte. Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, Efe gitti. Ben tek aldım. Bir dahaki bölümlerde görüşürüz. Efe yerine de diyeyim. Görüşürüz. Bay bay.